Evet.
Benim zararım olacak abi.
Ay vallahi unuttuk.
Nasıl unuttun burada dükkanda? Nasıl unuttun abi? Siz benim zararımı karşılayacaksın.
Abi ben park etmedim. Arkadaşım park etti.
Kim park edip bu zararı karşılayacak kardeşim? Ben bırakmıyorum abi.
Biz bilmiyorduk abi.
Ben biliyorsun kör müsün lan burası mağaza dükkan.
Sabah 3'te park ettik burada.
Ben onu bunu bilmiyorum. Benim zararım giderecek. Vallahi billahi bak ölümüne ben bırakmam burası.
Keine Ahnung, was er labert, Bruder. Ne yapalım şimdi?
Abi bana 1 milyar para vereceksin.
Oha abi sen de abarttın ya.
Ya onu bunu bilmiyorum.
Nimm das mal kurz runter.
İndiremezsiniz abi. Vereceksin abi.
Abi elleme lütfen.
İndiremezsiniz. Benim zararım gidilecek abi.
Abi biz saat 3'te sabah park ettik.
Onu bunu bilmiyorum. Benim zararım gidilecek. Ben bırakmam abi.
Biz burada sabah park ettik o yüzden.
Sabah değil gece park etmesini. Benim zararım gidilecek abi.
Gece
Hayır abi verecek. 1 milyar para bana verecek.
Tamam dur bir dakika.
Ben kırarım kafanı. Vallahi kırarım bir tarafını.
Yabancı.
Kim olursa olsun abi.
Ya bilmiyorum.
Verecek abi zararım gidilecek.
Bilerek değil bu. Bilerek değil.
Amına koyayım ben 5 saat tezgah açtım orada ya.
Ben bilseydim park etmedim.
Tamam bilerek değil.
Nasıl kör müsün abi burası mağaza?
Bruder, ich klatsche ihn gleich, ne?
Tamam problem yok. Tamam tamam. Hamit tamam sen oku.
Bruder, da liegen zwei Sachen drauf.
Ya insan bir özür diler, insan bir şey ya.
Tamam ne
Bir de kamerayı çekiyorsunuz ha. Kıracağım bunu amına koyayım kamerası da.
Ja, soll ich mal entspannen, Digga.
Ya her gün biriyle mi uğraşacağım? Her gün bir pezevenkle mi uğraşacağım ben ya?
Tamam bir şey olmaz.
Abi kusura bakma. Biz zaten Almanya'da gelip bilmiyorduk.
Ha Hamit. Yo yabancı ne? Hamit.
Vallahi billahi bak hakkımı amına koyacağım ama ben Allah'tan korktum ha.
Tamam tamam.
Vallahi billahi. Yeter lan.
Abi, was macht denn Faxen, Bruder?
Hadi git hadi.
Soll ich klatschen auf Ernst? Saat 3'te park ettik.
5 saat gece park etmişsin sen.
Gel.
Tamam lan.